TMK 158. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 158. maddesi şu şekildedir. Başlık: Evlenme butlan kararının eşler yönünden sonuçları. Madde 158 Evlenmenin butlanına karar verilirse, evlenirken iyi niyetli bulunan eş bu evlenme ile kazanmış olduğu kişisel durumunu korur. Eşler arasındaki mal rejiminin tasfiyesi, tazminat, nafaka ve soyadı hakkında boşanmaya ilişkin hükümler uygulanır. TMK 158. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. ayrım, batıl olan evlenmeler. Gerekçe. Madde başlığı şu şekildedir. Evlenme butlan kararının eşler yönünden sonuçları. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.